İçimde hatıralar birikmişim, mektupları okudum seçip seçip, parodini kokudum senin odam hasret kokuyor. İçimde hatıralar birikmişim, mektupları okudum seçip seçip, parodini kokudum senin odam hasret kokuyor.
Uzun bir zaman sonra BEKSHOT kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere otogarda yaşadığım, başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Aslında ilk videoyu böyle yapmayacaktım. Hani daha farklı, ormanın içinde bir atış videosuyla karşınızda olacaktım. Ancak yağmur yağdığı için ormana gidemedim. Yerler çamur olduğu için ormana giremedim. O yüzden şu anlık hazırda ya-, e, taze yaşadığım bir olay olduğu için şu anlık, e, bunu anlatıp bunu kanala yüklemeyi tercih ettim. Ancak en kısa zamanda da ormana gidip, e, atış videolarıyla tekrardan devam edeceğiz. E, orman turu ve atış videoları tekrardan gelecek. Orman turu sözü hala aklımda. Onu güzel bir şekilde, adam akıllı şekilde tekrardan yapacağım. Hemen bir bilgilendirmeyi de geçeyim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Önerilerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepsine bakıyoruz, cevap veriyoruz ve hepsini dikkate alıyoruz. O zaman, e, yaşadığım olaya geçeyim. Valizleri, eşyaları, her şeyi topladım. Kastamonu'ya dönecektim. E, havalı silah da valizimin içindeydi. Valizi X-ray cihazına soktuğum zaman <laughs> havalı silah kabak gibi ortaya çıktı. Öncelikle zaten hani hiçbir şekilde, e, hani şey değildi. Herhangi bir şekilde üstümde, belimde ya da kutusu harici taşımadığım için yani rahattım. Her türlü kurtaracağımı biliyordum. Ondan dolayı rahat davrandım. E, güvenlik abi sordu, dedi ki çantada silah var. Dedim evet silah var ama havalı silah, hani gerçek silah değil. E, şarjörü de mermi yok. İçerisinde herhangi bir mermi yok. Mermileri ayrı. Dedim silah kutunun içinde falan. Ondan dolayı şey olmadı. Yani herhangi bir tedirginliğim yoktu. Daha sonrasında abi prosedür gereği amirini çağırmak zorunda kaldı. Amirini çağırdı. İşte orada amiri geldi, silaha baktı falan. Sonra beni e, otogarın içindeki polis karakoluna götürdüler. Oradaki polis abi sordu, dedi hani neden bu silah sende var, neden taşıyorsun, neden yanında tarzında sorular sordu. Ben de dedim ki abi ben e, atıcılık hobisiyle uğraşıyorum. Bu benim şahsi tabancam. İşte faturaları gösterdim. E, ondan sonra dedi ki hani nerede atış yapıyorsun, nerede, nereye gidiyorsun falan. Dedim abi öğrenciyim, Kastamonu'ya gidiyorum. E, ormana gidiyorum, ormanda atış yapıyorum. Ondan dolayı da havalı silahım var gibi açıklamalarda bulundum. Abi benden ısrarla silahı, yani silahın benim olduğuma dair bazı belgeler istedi.
Hani hem on sekiz yaşından büyük olduğuma dair hem silahın benim olduğuna dair bazı belgeler istedi. E, bende de baskılı belge yanımda yoktu. Yani, e, herhangi bir şekilde fotoğraf falan filan yanımda değildi. Hani baskılı şekilde yoktu. Daha sonrasında işte biraz konuştum, anlattım olayı. Dedim abi böyle işte bu hobiyle uğraşıyorum. İşte kendi çapımda atış yapıyorum falan filan. Daha sonrasında dedim ki abi dedim ben zamanında e, atıcılık hobisiyle uğraştım. Atıcılık sporuna gittim. Lisansım da vardı. Müsabakalara da katıldım. Dedi ki onu göster o zaman. Hani bana dedi bir belge sunman lazım dedi. Dedim abi sunarım, sıkıntı yok. E, öncelikle satın aldığım yerden bana mailden gönderilen e, faturayı, bana gönderdikleri maili gösterdim. İşte karşılaştırdılar, ismime baktılar, soy ismime baktılar, kimlikteki ismime baktılar. E, tabancanın markasına, modeline baktılar, kimliğime baktılar işte. Hani herhangi bir kaydım kuydum var mı falan diye. Sicil kaydı falan, onlara baktılar. Ben bütün belgelerimi gösterdim, kimliğimi gösterdim. E, silahın zaten kutusunun içinde olduğunu gördüler. Daha sonrasında da e, beni güzel bir şekilde uğurladılar. Şimdi, e, eğer böyle bir olay sizin de başınıza gelirse diye anlatıyorum. Ve hani bu konunun hassasiyetini aslında size anlatmaya çalışıyorum. Hani çünkü bunu diğer videolarda da ben çok kez söyledim. Bakın dedim, bu silahı taşımak, hani üstünüzde taşımak yasal değil. Kesinlikle kutusunda taşıyacaksınız diye birçok kere dile getirdim. <laughs> Ve benzer bir olay yaşadım. Eğer bu silah benim belimde olsaydı ya da içerisinde mermi olsaydı, kutusunun dışında olsaydı büyük ihtimalle bana para cezası uygulayabilirlerdi ya da silahı elimden alabilirlerdi. Tutanak tutabilirlerdi ve bu benim sicilime işlenebilirdi. Ancak e, silah kutusunda olduğu için, içerisinde mermi olmadığı için, e, ben satın aldığıma dair bütün belgeleri gösterdiğim için, on sekiz yaşından büyük olduğumu gösterdiğim için, e, yasal olarak her şeyi yaptığım için bana herhangi bir cezai işlem uygulanmaz. Normalde hani şey olsa, üstümde taşısam falan her türlü yasal işlem yapabilirler. Her türlü cezayı da yazabilirlerdi. Diğer videolarda da dediğim gibi bu şaka değil arkadaşlar, bu iş gerçekten şaka değil. Gördükleri zaman gerçekten sizi sorguluyorlar. Hani oyuncak silah, havalı silah falan fark etmez. Gerçekten sizi bir sorguya çekiyorlar. Ee, benden size tavsiyem, silahın kutusunun içinde silahınızın faturasını her daim bulundur. E, çünkü ben telefondan gösterdim eyvallah ama benden ilk önce baskılı belge istediler. Kağıt halinde belge istediler. Dedim abi hani baskılı belgesi yok. E-arşiv olarak bana gönderdiler faturayı dedim. Abi dedi ki polis abi bana, sen ne olur ne olmaz yine de dedi bu faturanı, e, maildeki bel- belgeleri, bilgileri dedi sen yine çıkart, kutunun içinde taşı diye bir uyarı geçti. Onun uyarısını da <laughs> ben size yönlendiriyorum. Eğer havalı silahınız varsa, eğer bir havalı silah aldıysanız, E, imkanınız varsa, hani faturayı bulma gibi bir imkanınız varsa faturayı arkadaşlar kutunun içinde taşıyın. Çünkü benden yani bu konuda çok ısrar ettiler. Göstermem konusunda, kanıtlamam konusunda çok fazla ısrar ettiler. Ben fatura gösterdim, kimliğimi gösterdim. Ayrıyeten işte atıcılık sporuyla uğraştığım için lisansımı gösterdim. O zaman ikna oldular ve beni güzel bir şekilde <laughs> iyi yolculuklar deyip uğurladılar. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Bu işin gerçekten hiçbir şekilde şakası yok. Hani havalıymış, oyuncakmış falan filan umurlarında olmaz. Herhangi bir yasa dışı hareket yaparsanız gerçekten umurlarında olmaz. O yüzden bu konuya dikkat edin. Ee, oyuncak da olsa, havalı da olsa bu bir silahtır. Ee, çünkü şöyle söyleyeyim, havalı deyip geçmeyin gerçekten. Bakın kendinize de dikkat edin. Başkalarına da dikkat edin. Çünkü ben bu silahla e, atış yaparken bakın sadece boş haliyle. E, bunu buraya görsel eklerim, fotoğrafı vardır. Silahın içi boştu. Sadece içindeki havayı elime geldi. Elime geldiğinde elimin derisini soydu. Bakın içinde mermi yoktu. Fotoğrafını koyarım. Elimin derisi soyuldu ve ben yaklaşık elim bir hafta sargıda gezmek durumunda kaldım. Yani bir de düşünün içinde e, boncuk olduğunu düşünün. Ya da elimin dışında başka bir yerime geldiğini düşünün. Gerçekten ciddi sorunlar çıkartırdı bana. İçindeki sadece ka- boş karbondioksit gazı bile, hani nasıl diyeyim, şu mesafeden elime boş hava geldi ve elimin derisi kalktı, elim şişti, su topladı, kan topladı ve ben bir hafta boyunca elim sargıda gezmek durumunda kaldım. Gerçekten tehlike olarak da tehlikeli aletler hani. Bu konuya gerçekten dikkat edin. Onun dışında önerilerinizi, görüşlerinizi dikkate alıyoruz. Bunu bilin. Yorumlarınızı okuyoruz. Bunu bilin. Ee, bazı yorumlar vardı. Görüntü kalitesi konusunda ve mikrofon konusunda bazı geri dönüşler aldık. E, telefonu değiştirdim arkadaşlar. <laughs> E, Samsung'la çekiyordum ben diğer videolarımı. Artık e, iPhone'a geçtim. iPhone kamerasıyla çekiyorum. Ana kameram olarak iPhone'u kullanıyorum. İkinci kamera olarak diğer telefon da yanımda. İkinci kamera olarak da onu kullanacağım. Çünkü e, ikinci bir kameram olmadığı için atış videolarında çift kamera kullanma, yani kullanamıyordum. Öyle bir zorluğum vardı. Artık o zorluğu da çözdüm. İşte güzel tripodlar aldım. Elde tutmalık olsun, ayrıyeten ayaklı tripod olsun. Yaklaşık iki metrelik bir tripod aldım. Daha güzel videolarla, daha güzel şeylerle karşınızda olacağım. E, bu videodan sonra en yakın zamanda ormana gidip çok güzel bir atış videosu çekme planım var aklımda. E, havalı tabanca versus karşısına bir, bir şey koyacağım ve ona ateş ederek aslında havalı tabancanın gücüyle alakalı, karşıdaki nesnenin sağlamlığıyla alakalı bir tarz bir video yapacağım. Havalı tabanca versus bilmem ne tarzında, orayı söylemiyorum. E, gelince görürsünüz. O tarz bir video yapacağım. Videolarımız elimden geldiğince son hızlı şekilde devam edecek. Fikirlerinizi bekliyorum. E, bazı arkadaşlar torpil gibi bir fikir verdi. Torpil patlatma gibi bir fikir verdi. Yani onu yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü ormanlık torpil yorumu gördüm birçok kere. E, torpil patlat tarzında yorumlar gördüm. Arkadaşlar torpil patlatmayı <laughs> ben de çok isterim ancak şöyle bir sıkıntı var ki ormanlık alanın hemen aşağısı Yurt, yurdun birazcık aşağısı jandarma eğitim komutanlığı. Patlama seslerini duyarlarsa, herhangi bir jandarma ekibi ormana gelirse belki sıkıntı yaşatabilir diye tahmin ettiğimden dolayı torpil videosuna çok sıcak bakamıyorum. Yani yapmayı isterim ancak imkanlar doğrultusunda yapılabilecek bir video gibi durmuyor. Ama onun dışında farklı atış videoları ya da farklı bilgilendirme videoları elimden geldiğince yapacağım ve devam edecek. Sıkıntınız olmasın. E onun dışında o zaman başka da <laughs> diyecek bir şeyim yok. Başımdan geçen olay böyleydi. Siz de arkadaşlar dikkat edin dediğim hususlara. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi günler, iyi akşamlar.